Antalya'nın Kumluca ilçesini dolu ve fırtına vurdu. Yaklaşık 2000 dönüm sera, 500 dönümde narenciye bahçesi zarar gördü. Türkiye'nin örtü altı sebze üretim üssü Kumluca'da dolu yağışı ve fırtına bazı bölgelerde cam ve plastik seralara zarar verdi. Ceviz büyüklüğünde yağan dolu özellikle cam seraları kullanılamaz hale getirdi. Dolu yağışı dalında olgunlaşmaya yaklaşan portakal ve limon ağaçlarına da zarar verdi.
Ekildi zaten, ortalama ekileli 40-45 gün oldu. Bütün ürünler çıkmak üzereydi. Domatesler 4. 5. dölde. Biberler hemen hemen tamamen oluşuma geçti. Patlıcanlar öyle. Salatalık kesilmeye başlamıştı. Yani üretime geçeceğimiz bir aşamada oldu.
Özellikle Kum ve Kavakköy mahallelerindeki seralar ve portakal bahçelerinde etkili olan kuvvetli yağış, dolu ve fırtına ile ilgili hasar tespit çalışmaları sürüyor. Çalışıp yetiştirdikleri ürünleri birkaç dakika içinde yok olan üreticiler de yetkililerden destek bekliyor.
Tahmini zarar 300-400 milyar var. Yapamayacağız. Yapamayacağız. Devletten bir destek olursa yapacağız, yoksa yapamayacağız.
Salatalık dikecektik bir sezonluk. Maalesef üzücü bir olay oldu dün öğlen saatlerinde. Bir anda hava karardı. Anında dolu başladı. 3 dakika içinde her şey yerle bir oldu abicim ya.